Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün kalmış olduğumuz yerden devam ediyoruz. Yeni dorsemizin tanıtımını yapıyoruz. Bu dorsede arkadaşlar en önemli kapak resminden görmüş olduğunuz gibi dorsenin arka lastiği dönüyor bu arada. Çok güzel bu arada. Dilerseniz videomuza geçelim. Keselim tıraşı, verelim gazı. Arkadaşlar herkese selamlar, sevgiler. Şu an motorumuzu çalıştıralım. Zaten çalışık vaziyette. Zaten bir önceki videoya tıklarsınız. Sağda köşede kartta görürsünüz arkadaşlar. Tanıtımını yapmıştım. Bu videoda da dorse tanıtımı yapıyoruz. Bu dorsenin farkı arka lastiği viraj alınca tatlı şekilde dönüyor bakın arka lastiği. Ben onu göstereyim bu arada. Bak nasıl dönüyor bak. Lan adamı çarptık anasını satayım. Kim lan bu? Ananı avradını, adam alt üstü çekti. Korktu, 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 tırstı. Tırstı. Şimdi şurada bir dönelim bu arada beyler. Hazır mısınız? Bakın. Dur arka lastiği de. Bak nasıl dönüyor bakın. Tamam. Ha, gördünüz mü bakın. Bak tekrardan sağa alıyorum. Dorsi dönüyor bakın lastik. Burası dönüyor sonra bak. Burası aynı içe do- dışa doğru, burası da içe doğru. Bakın şöyle göster. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şöyle bir dönüyor bakın lastik. Şöyle bir kapak resmi alalım. Evet. Bu ananı avradın oğlum, ben ne yapıyorum? Benzinliği patlatacağım anasını satayım. Lan dorse lastiğini geç. Hocam şimdi arkadaşlar e, stop farlarını değiştirdim ben. Görmüş olduğunuz standart biri aldım bu arada. Geri geri giderken böyle. Ban yemeyiz umarım. Stop lambalar böyle parlanıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Akşamda daha güzel. Ufak tefek sıkıntılar var. Sinyaller, dörtlüler. Evet, kalkalım benzinlikten abi ban yemeden. Admin falan görür şimdi. Admin yokken göstereyim ben size dedim. Bu abilerim çok hızlı gidiyor ha maşallah. Şu Skoda yol verir mi? Hacı Murat. Lan! Yüzüne tükürdüğümünün. Bunlar yüz on falan basıyorlar bu arada. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayınız. Kazalar oluyor her zamanki gibi. Türk en sevdiğim şey kaza bu arada. Görmüş olduğunuz gibi <laughs> adamlar kaza yaptı. Ya sen de vur, sen de vur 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 vur. Vurun abi vurun, hızlı şekilde gelin. Heh, vurdu bak. Aa, arkadaşımız vurdu. Sakaryalıymış. Geçmiş olsun kardeş. Öndeki tanıdık mı lan? Ha, ben bunu raporlamıştım bu arada. Ben bunu sol, sollamam lazım. Beyler şu, bu çok sıkıntılı sürüyor bu arada. Duisburg'da rastladım. Belli zaten. Sürüşünden. Lan oğlum senin ben ehliyetini nereden verdiler?
Hızlı şekilde sürelim abi. Buralar elli altı ayar. F on bir'i de kapat. Oğlum Hacı Murat'a bak nasıl geliyor lan. Gördünüz mü? Ulan yol sanki onun ha. Bak ben sollamaya çıkmışım gibi hissediyorum bu arada. Karşı şeritten acaba. Lan adam üzerime üzerime gelmiyor. Kırmıyor da ha. Sanki yol onun. Hayırdır birader? Yolunuzu bilin oğlum. Yol bizim. Adamı delirtmeyin ha. Oğlum virajı, virajı da öyle hızlı geliyorlar ki beni tırstırıyorlar. Karşı şeride zıplayacaklar diye şüpheleniyorum yemin ederim ya. Bu arada tonajım yok. Boş dorseyle gidiyorum. Dorsemizi tanıtıyoruz. Böyle çok ponçik bir dorse. Yeni geldi. altmış beş lira arkadaşlar indirime girebilir diye düşünüyorum. Bir yıl, bir yıl sonra. Yeni çıkan D L C'lerde arkadaşlar bir yıl, bir yıl sonra indirime giriyor. Bilginiz olsun. Şöyle güzel bir dorse şeyimiz var. Abimiz sağa çekmiş. Abi orada çekilmez sağ. Ban sebebi buralar boş. Boşken ben basayım dedim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bak stop lambasını da gösteriyorum. Bunun arka dorse biraz sallanıyor. Arkası dönüyor herhalde bak. Çok önceki şey yapmıyordu. Sallanmıyordu mesela. Bunda niye böyle sallanıyor bilmiyorum ama. Ha bu arada beyler bu dorsede rotardar falan basınca abi direkt hakimiyeti kaybediyorsun. Direkt yani. Bu yollarda gerçekten çay içince e, benim e, sinirden zaten strese giriyorum. Direkt sakinleşiyorum. Oh, bak şu an çok sakinim. Şu an bana çarpsalar, uçursalar çok çok sakin. Rahatım yani. Şu an sakinleştim. Çayım var. Evet, buranın trafiği abi ne olabilir? Tren, tren yolu tabii ki de. Yani a, a, gelenek bozulmaz. Bu ne lan? Ulan karşıda birisi var zannettim. Hop. Bunlar ne yapıyor ya? Sollamaya çıkıyorlar. Oo bak burada çok güzel görüntü var ha beyler. Bak manzaranın karşısında çay içelim mi? Gelin manzaranın karşısında çay içelim sizinle. Hocam ilerlesene ya. Arkadan zorla iti itittiriyorum ya adama ya. Allah oh be, içimin yağları eridi. Kim o kafadan giren? Ulan var ya, iyi ki girdin ha. Ulan var ya. İşte intikam çok acı bir şey görüyormuş. Bu arada bir şey fark ettim. E, dorse lastiklerinde park halinde dönüyor mu? Park halinde gidince dönüyormuş bak. Bak gidince hemen dönüyor abi. Bak park halinde dönmüyor bu arada. Hareket edince dönüyormuş lastik. Tekrardan. Arkadaşlar dorse böyle güzel dorse. Yani beğendim. Alınabilecek güzel dorse alınabilir. Pek fazla şey yok ama bilginiz olsun. Aynı Krone gibi. Aslında Krone'den Krone gibi de değil ya. Şimdi Krone'nin biraz daha çeşidi fazla. Açık dorsesi var Krone'nin. Doğubet dorsesi yok da e, normal küçük dorseler var. Çöp kamyonu gibi. Bunun iki çeşit var. Bir çift dorse var, tamam mı? Bir de düz dorse var. Kapalı dorse. O kadar. Muhabbeti bunun bu. Diğer ya birçok faktör var. Yamuk dorseyi falan katmıyorum yani. O da kapalı dorse sayılıyor ya. Ya normalde böyle küçük küçük şeyler var böyle. Lastik dönüyor mesela bunda. Arka lastiğin çeşitli modifikasyonda. Siz dönünce arka lastik de dönüyor bu arada, bilginiz olsun. Öyle alınabilir mi alınmaz mı? O sizin kararınız. Yani iki dolar verilir mi verilmez mi? Ben size bıraktım. Bilginiz olsun. Ben bu oyunun şöyle bir kayıt ediyorum. Bazıları Discord'dan yazıyor. Arkadaşlar Discord'dan yazıyor. Hani Bilgi amaçlı abilerim işte özellikle hani kardeşim alınır mı bu? Hani ben senin göre lafına ona göre alacağım diyor. Benim de şimdi vicdanen şey oluyor yani. Şimdi adam al, alacak, hoşlanmayacak, kullanmayacak, etmeyecek. Ben her zaman şunu derim. Abi hani kardeş sen bu dorseye alacaksın ama E T S iki sürekli oynuyor musun? Düzenli olarak oynuyor musun? Bu önemli. Ya ben düzensiz oynuyorum işte hafta sonları takılıp çıkıyorum diyorsan o hiç alınmaz. Hani düzenli şekilde oynayan adam, ne bileyim özellikle video çeken adam, ben YouTuber'la içerik ürettiğimden dolayı alıyorum. Ben de size gösteriyorum yani bilgi amaçlı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Her zaman hani bazı arkadaşlarımız var sosyal medyada yani arkadaşlar. Hemen gösteriyor. O çok güzel dorse, yok şöyle yok böyle. İncini cincini bilmiyorlar. Hani yedi yüz sekiz yüz saat olan var video çekiyor yani. Ortam o kadar şey oldu ki sen söyle, herkes bir video çekme çabasına girişti ki fazla detaylıca açıklamaya gerek yapmıyorlar. Ben elimden geldiğince detaylı şekilde açıklamamı yapıyorum. Ama düzenli olarak şunu her zaman diyorum oyunculara. Düzenli olarak oynuyorsunuz. E T S ikiyi seviyorsun, tamam mı? Alınır dorse. Güzel de dorse. Memnun da kalırsınız, ferah olsun. Ha, yine ben düzensiz şekilde oynuyorum dersiniz yine alınır. Ya gönlünüz açık olsun abi. Çünkü ya ilginiz olsun. Ben her zaman şunu derim. Bir dorse alındıysa oyun keyfinden zevk alıyorsanız hiç bakmayın yani. Önemli olan oyundan keyif almak. Böyle şeyler de oyuna renk katar yani. Yeni bir şey alınınca renk katar yani. Oyuna daha çok bağlanırsınız yani. Bağlanırsınız. Sincap ne yapıyor? Sincap oğlum aradan kaynama bak. Nick'in de Sincap zaten. Evet ben buraları ne keserim arkadaşlar. Rahat takın. Sincap'ı ama kesmeyeceğim bu arada. Direkt böyle yola atlarsan C E diye yapıştıracağım. Ya kaç dakikadır bekliyorum, yine tren yolunu mu kapattılar bunlar, ne yaptılarsa ne ettilerse. Yani buradan şöyle eskiden ben rahat şekilde gidiyordum yani seksen yetmişle. Şu anda burada hep trafik, hep trafik, hep trafik ya. Bir türlü şeyi sağlamıyor, böyle rahat şekilde gidemiyoruz ya. Bak karşı taraftaki insanlar ne kadar rahat şekilde gidiyor yani. Çok rahat. Bizim burada nedense tamam trafik olur ama bu kadar da durulmaz yani ya. Arkaya bakıyorum, arkası ooo kavşağa kadar gitmiş yani. Sincap aradan kaynıyor bu arada. Ah Sincap ah. Seni yakaladım. Sincap. <laughs> Nasıl geri geri gidiyor ulan Sincap. Zaten Skoda. Aa bunlar geçememiş lan. <laughs> Ulan ya. Skoda'ya bak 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 bak. Aralardan kaçıyor ya. Kaydı var şu anda. Şu an bu kayıtla bu Skoda banlanır bu arada. Şu anda raportlasam TruckersMP'de direkt banlanır. Aa öbürküsü de gidiyor. Aa şeytan uyudu, öbürü Skoda uyudu gidiyor bak solluyor. Sollayın baba. Bu arada eski Volvo aldım bu arada. Beğendiniz mi? Beğendiniz mi? Aha Skoda'lı ban yedi bu arada. Skoda'lı ban yedi, ban yedi. Admin var bu arada arkadaşlar. Bak bir admin gelmesi nasıl trafiği açtı bak görüyorsunuz mu? Gerçekten bir etkisi var yani bir ufak. Rahat şekilde gidiyoruz şu anda. Hafiften böyle açıldı trafik. Bak bu adamı da kickler bu Ako. Lan oğlum dikkat et, hakimiyetini kaybettin. Dorsen yok. Of fena kaza yaptırdı. Of. Of. Of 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 of. Kazayı gördünüz mü?
Ulan Ako. Ulan Ako. Bak alt F dört çekti. <laughs> Kaydı var ki I D'si de var. Ulan ya. Kullanmayı bilmiyorum. Arkadaşlar bakın böyle şeyler yapılmaz. Yemin ederim var ya bak direkt banlanmaya yazık günah hesabınız ya. E T S on dolar oldu, oldu ya. on dolar mı oldu ya? Bilmiyorum ne kadar oldu. Zamdan dolayı hiç son zamanlarda bakmıyorum. Anadolu kartanları tampondan yapıştırdı adama. E, tren geliyor bu arada. En son treni gördük. Rahatız. Ya şu trafikte bak şu trafikte arkadaşlar bir on beş dakika şu sağa çeksem. Bak burada bir sürü <laughs> kaza detayları geliliyor biliyor musunuz? Sollayanlar. Hatta yani şurada durun bu arada. Günlük on tane rapor çıkartınız bu arada. Raporunuzu TruckersMP'de rapor şeyini yükseltirsiniz limitini. Burada durursanız güzel raporlar çıkar. Kaza videoları çıkar. <laughs> Arkada ne oldu lan? Bak arkaya bakmıyorum. Arkası karışıyor bak. iki dakika. Lan iki dakikada bakmıyorum karışıyor arka. Bak tekrardan tekrardan buraya alalım. Tamam mı arkadaşlar? Tekrardan alalım. Yine karışacak ortalık. Bakayım. Bak karıştı. Bak gördünüz mü? Ulan sa saniyelik yani. Arkada bir şeyler oluyor yani. Değişiklik oluyor yani arkadaşlar. O yüzden siz siz olun. Eğer sürüyorsunuz arkanıza bakmayın bu arada. Siz de kaza, siz de yavaş gidersiniz kaza yaptırırlar yani. Yani mümkün olduğunca hızlı gidin, tamam mı? Rahat şekilde gidin. Kendinizi kasmayın bu yolda. Keyfinize bakın abi. Alttan da müzik açın yani. Telif yemesek lan önüme kırma yavaş. Bak kaza oldu bak görüyor musun? Anlık kaza. Buralarda olur yani. Şu tren yolunun kapandığı iyi oldu bak. Kimse geçemedi. Arkam rahat süper. Aa, arkam. Önde var mı birileri? Ay sollayanlar da var. Öndeki yavaş gidiyor yine. Her zamanki gibi bu videoda da fake yapıyorlar. Aa, ne abi ya. Ya yavaş gitmeyin yani. E, biraz hızlandı bu arada. Güzel. Tamam. Şimdi bazı, şimdi ben niye böyle diyorum? Hani bazı videolarda çektiğim kadarıyla arkadaşlar. Yani bu önceki videolara falan bakarsınız. İzleyen arkadaşlarımız vardır bu arada. otuz kırkta gidiyorlar bu yolda. otuz kırkta giderim abi. Yani sanki bilerek yapılıyor. Önde hiç bari otuz kırkta gideceğine yol ver, millet geçsin yani. Şimdi bazen de e, otuz kırkta gidene kalesi kadar otuz kırkta gitmeye çalışıyorlar bazı oyuncularda. Abi bu ya olmaz, ban sebebi yani. Ben bunu birkaç kişiyi banlattım bu tür şeyden, sebepten dolayı, bilginiz olsun. Blokik engellemeye giriyor bu arada. Karşıdan gelen olmasa sollardım ya. Bak hala gelen var. Oo kalabalık. Yavaş gir, yavaş yatıracak tır, tır ya. Sakin ol oğlum. Bu kadar hızlı gitmene gerek yok. Hey Allah. O virajda kaza oldu kesin ha. yüzde yüz bak. Adım gibi eminim bak. Viraja gelelim.
Skoda aradan kaynayacak bu arada. Lan! O geçecek bu arada o Skoda ya. Dörtlüğümüze çıkmış bu arada. Şuradan şöyle almak istiyorum. Oh be. Geniş şekilde hep oraya çarpıyorum ya. Oğlum orada yine bir kaza oldu ya. Adamı uçurdular. <laughs> Adam süper uçtu ya. Kimmiş bu arada bakalım. Tüpçü Fikret. Sıkıntı yokmuş ya. Tüpçü Fikret patladı. <laughs> Geçmiş olsun Tüpçü Fikret. <laughs> Ulan ya adamı ne güzel patlattılar ya. Bak ben diyorum ki Elif'a, bak videoda da diyorum, hala diyorum. Arkadaşlar mesafenize uyun yani. Bak bir kalabalık ortam TruckersMP, buralar kalabalıktır. Laksal sıkıntı olabilir, piksel sıkıntı olabilir. Arada bir beş, bir tırlık iki tırlık mesafe bırakın. Bazıları bırakmıyor, göt göte gidiyor yani, kaza meydana geliyor. Yanlış yani, sıkıntı. Hani kaza sebebiyet veriyorsunuz oyunculara yani arkadaşlar. Yani kusura bakmayın da. Bak ben mesela ne kadar adamla şey mesafeliyim. Dikkat edilmesi lazım bu tür şeylerde. Şu ileride de bitiririz bu arada. Hani bir güzel bir benzinliğe gelmeden sağda bir yol var. Orayı da bitiririz arkadaşlar. Dorse beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayınız. otuz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu adam yolu atlamaz umarım. Atlama lan yola, döverim ha. Evet değerli arkadaşlar, Calais benzinliğe doğru gelmiş bulunmaktayız. İnce yol. Burası Calais bölgesi arkadaşlar. Şu sağ tarafta da bitiririz. Yani güzel bir video oldu. Kaza yapan arkadaşlarımızı gösterdik. Yatanlar, uçanlar, kaçanlar. Yani bu video otuz like gelirse sevinirim. Yeni dorsemizde zaten yorumunu yaptım. Çift dorsi için önceki videoya like atmayı unutmayınız. Bir önceki videoya girip like atabilirsiniz. Güzel bir videoydu. Böyle videoların devamı için like atın. Daha çok istek gelsin bana. Hemen şu sağda da bitiririz. Tankercinin abi. Ya da benzinlikte bitirelim ya. Adet gelenek bozulmasın yani. Benzinlikte bitiririz biz fix. Bu adam yine yanlış yere çekmiş. Bu adam da ne yapıyor? Ay senin yapacağın işe ben ta. Hacı Murat'ın yanını çekelim. Hacı Murat abim benim. Sen benden büyüksün değil mi abim? Kurban olduğum abim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Çayla kalın.